Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan doksan beşinci sayfamızdaki alıştırmalarımızı yapacağız. Aşağıdaki bölme işlemlerinde verilmeyen bölenleri bulunuz demiş. Önce örnek sorularımız var. Şuradaki A'dan başlayalım. Şimdi otuz ikiyi bir sayıya bölmüşüz ve sekiz bulmuşuz. Burada bilinmeyen sayımız nedir? Bölen sayıyı bilmiyoruz. Böleni bulmak için ne yapıyorduk? Bölme işlemi yapıyorduk. Eğer otuz ikiyi sekize bölersek bölen sayıyı bulacağız. otuz ikinin içinde sekiz dört kez var. Demek ki bölen sayımız dört olacak. Bir diğer sorumuz yirmi dört bir sayıya bölünmüş ve on iki bulunmuş. Bölen sayıyı yine bilmiyoruz arkadaşlar. Ne yaparak buluyoruz demiştik? Bölme işlemi yaparak. yirmi dördü on ikiye bölersek o sayıya ulaşacağız. yirmi dördün içinde on iki iki kez var. Gördüğünüz gibi cevabımız iki olacakmış. Bir diğer sorumuz yüz seksenin bir sayıya bölmüşüz, on beş bulmuşuz. Acaba bu sayı kaç? Yine bölen sayıyı bilmiyoruz. Böleni bulmak için bölme işlemi yapacağız. yüz sekseni on beşe bölelim. Bakalım kaç bulacağız. on sekizin içinde on beş bir kez var. bir kere on beş, on beş. otuzun içinde on beş iki kez var. iki kere on beş, otuz yaptı. Gördüğünüz gibi buradaki bölenimiz on iki olacakmış. Şimdi buraya bakalım. Yine bakın yan yana yazılmış bu kez. Burada da bölen sayıyı bilmiyoruz. Böleni bilmiyorsak eğer bölüyoruz demiştik. otuzu beşe bölerseniz bu sayıya ulaşacağız. otuzun içinde beş altı kez var. Demek ki cevabımız altı olacakmış. Şimdi diğeri altmış bir sayıya bölünmüş altı bulunmuş. Yine böleni bilmiyoruz. altmışı altıya bölersek on buluruz. Demek ki bölen sayımız on olacakmış. Ve son sorumuz buradaki alıştırmamız. otuz altıyı bir sayıya bölmüşüz, dokuz bulmuşuz. otuz altıyı dokuza bölerseniz buradaki bölen sayıya ulaşmış olacaksınız. otuz altının içinde dokuz dört kez var. Üçgenimiz dört olacakmış. Şimdi gelelim buradaki sorularımıza. Kalansız bir bölme işleminde. Böyle sorularda hemen şöyle bir iskelet oluşturalım. Kalansız dediği için yani şurada bir kalan yok. Burası sıfır gibi düşünün. Bölünen yirmi dört. Burası yirmi dört. Bölüm ise dört. Bölen kaçtır diye sormuş. Bakın yine böleni bilmiyoruz. Ne yaparak buluyorduk? Bölme işlemi yaparak yirmi dördü dörde böleceğiz. yirmi dördün içinde dört altı kez var. Demek ki bölen sayımız altı olacakmış. Bir diğer soru kalansız bir bölme işleminde. Hemen şu iskeletimizi oluşturuyoruz. Kalansız dediği için burası sıfır demek ki. Bölünen elli altı ve bölüm yedi ise, burası yedi ise bölen kaçtır diye sormuş.
Bakın bölene ulaşmak için yine bölme işlemi yapacağımızı söylemiştik. elli altıyı yediye bölersek cevabı sekiz bulacağız. Buradaki bölenimiz sekiz olacakmış. Ve son sorumuz, kalansız bir bölme işleminde bölünen, yine burası sıfır, on ve bölüm iki ise bölen kaçtır diye sormuş. Yine bölen sayıyı bilmiyoruz. Bölerek bulacağız. onu, onu, <laughs> onu ikiye bölersek beş buluruz. Demek ki bölen sayımız beş olacakmış. Buradaki alıştırmalarımızı da bitirdik. Bir sonraki sayfamızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.